Saleplerle tamam. Saleplerin durumu 27 Kasım 2024. Evet, buradakiler de tam üstüne buzu attık. Burada bir sıra salep var. 3 tanesi çıkmıştı, diğerleri çıkmamıştı. Onların da çıkmasını bekliyoruz. Bakalım nasıl bir vaziyet alacaklar. Karda çiçekler solmuşlar. Bunları da merakla göreceğiz. Saleplere dayanıklılık testimize devam ediyoruz. Karı al. Karı at. Karı al. Karı at tohum. Karı al. Karı at. Karı al. Karı at. Çekimi bundan sonrasını attıktan sonra son olarak bir daha bahçemizin durumunu çekeceğiz. Buradan salepler zaten var. Onlar çıkacak bakalım. Hem dayanıklılık testi olacak hem de şöyle gördüğünüz gibi saleplere benim son görevim. Bakalım bundan sonra salepler dayanabilecek mi? Kara dayanıklılığı test etmiş olacağım. Testimize devam. Testimiz devam ediyor. Karı al. Karı at. Karı al. Karı at. Evet, kar.
Evet. Saleplerin son görünümü bu şekilde. Bir de öbür taraftan bakalım. Tabii ki saleplere son duamızı edeceğiz. Testimiz devam edecek. Salepleri yaklaşık yarım metre ya da atabildiğim kadar karla burayı dolduracağım. Birazdan tekrar çekeriz. Dayanıklı testi hala devam ediyor. Biraz daha alıp atacağım. Son olarak gördüğünüz gibi burayı bu şekilde saleplerin üstünü örtmüş oldum. Kara dayanır mı dayanmaz mı? Dayanıklılık testimiz hep birlikte göreceğiz. Aynı zamanda yeni tohumlar ektik. Onların akıbetini de göreceğiz. Dayanıklılık testimize biraz daha devam edelim. Evet, kar al, kar at. Kar al, kar at. Kar al, kar at. Evet, değişik bir şey durum ortaya çıktı. Şöyle görünüm bu. Buradan bu şekilde son duamızı da yaptık. Salepleri bu şekilde bırakacağız. Dayanıklılık testinin sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. Saleplerle tamam. Saleplerin durumu 27 Kasım 2024. Evet, şu anda saleplere son duamızı da edeceğiz.
Saleplerin, baharın çiçek açmasını ümit ediyoruz. Saleplerden ayrılmak zor olsa da birazdan ayrılacağız. Onları yorganlarıyla birlikte bırakacağız. Bu salepler karla mücadele edecek. Diğer taraftakiler ise buzla. Evet, buradakiler de tam üstüne buzu attık. Burada bir sıra salep var. 3 tanesi çıkmıştı. Diğerleri çıkmamıştı. Onların da çıkmasını bekliyoruz. Bakalım nasıl bir vaziyet alacaklar. Karda çiçekler solmuşlar. Bunları da merakla göreceğiz.